Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde bir ferman okuyacağız. Efendim bu ferman 3. Murad'a ait bir ferman arkadaşlar. Hicri 993 tarihli olması gerekiyor arkadaşlar. 3. Murat Yavuz Sultan Selim'in torunu. Özür diliyorum, Kanuni'nin torunu. Düzeltmiş olalım. Yukarıda Tuğra pek net gözükmüyor. Hepsini alamadım. Ekran görüntüsü aldığımdan dolayı devlet arşivlerinden. Çok da önemli değil arkadaşlar. Dediğim gibi 3. Murad'a ait Şah Murat bin Selim arkadaşlar, 2. Selim'in oğlu El Muzaffer daima yazıyor. Eksik olduğu için gösteremiyorum. Şimdi arkadaşlar hemen girişte bir el kabımız var. Fermanın girişinde. Tabi bunlar lütfen eğer bu tür belgelerle ilgileniyorsanız bu kalıpları ezberlemeniz gerekiyor. Yer yer bazı imlalarda eksiklik olabiliyor. Noktaları falan seçemiyorsunuz. Ama ezberlersiniz arkadaşlar bu tür kalıpları size rahatlık sağlar. Bu cihette hemen Bismillah diyerek başlayalım. Evet, Emirul Ümerail Kiram. Emirul Ümerail Kiram. Kebirul Küberail Fiham. Kebirul Küberail Fiham. Zülkadir, Zülkadril İhtiram. Sahibul İzzi vel İhtişam. El Muhtassu bimezidi inayetil Melikil Ala. Şam Beylerbeyisi Üveys Dame İkbaluhu, Dame İkbalehu Tevki'i Refi'i Hümayunum Hümayun Tevki'i Refi'i Hümayun vasıl olacak. Malum ola, malum ola. Bazı metinlerde malum ola ki şeklinde yazıyor ama burada sadece malum ola yazmış. Hattatımız. Vilayeti Yemen muhafazasında, Vilayeti Yemen muhafazasında olan Düsturu Mükerrem, Müşiri Müfahham, Nizamul Alem, Vezirim Hasan Paşa. Dame, özür diliyorum. Edamallahu Teala, Edamallahu Teala iclalehu, evet, iclalehu südde-i saadetime mühürlü defter gönderip, mühürlü defter gönderip Yemen gönüllülerinden, Yemen gönüllülerinden 9. bölükte yevmi 28 akçeye mutasarrıf olan İshakoğlu Darende-i Fermanı Hümayun, evet, Mehmet için yarar olup, yani yararlı, yarar olup hala fetholan kalelerde yoldaşlıkta bulunmuştur deyu bildirmeyin, bildirmeyin yani bildirdiğinde anlamında. Sülüsan üzere, sülüsan 3'te 2 demek, sülüsan üzere tımar emr edip, evet, buyurdum ki mezbur emrim mezbure, aslında mezbur olması gerekiyor. R gibi yazmış, R ve H. Mezbur emrim üzere sülüsan hesabınca deyu, evet, deyu şehri, yani aylık 18.666 akçelik bir tımar tevcih edip tezkiresin, yani tezkiresini anlamı tezkiresin veresiz, evet, viresiz ki beratı alişanım verile, berat-ı alişanım verile, şöyle bile, şöyle bileler anlamında arkadaşlar, şöyle bile siz daha doğrusu yazmış. Şöyle bile siz, yukarısı bilesin anlamında. Şöyle bilesin diyelim artık. Evet. Şöyle bilesin. Alameti şerife, alameti şerife itimat klasız. Evet. Klasız. Tahriran bitti arkadaşlar. Tahriran. Tarih kısmına geldik. Tahriran burası fi evahiri şehri cemaziyel evvel sene, burada sene selase ve tis'in, selase, burası sitte gibi yazmış ama sene selase 3 ve tis'in 93 ve tis'amiye 900 yapıyor arkadaşlar. Tis'amiye 900, tis'in 90, selase de 3, yani 993. Mahalle tahrirde, yani belgenin yazılma yeri de arkadaşlar. Burada mahalle tahrir deniliyor ve makamı Konstantiniye el Mahruse yazıyor. Ve makamı Konstantiniye el Mahruse. Belgemiz bu kadardı arkadaşlar.
Divani kırmasıyla yazılmış bir arşiv vesikası, bir ferman arkadaşlar. 3. Murad'a ait. Daha doğrusu o dönemde kaleme alınmış 3. Murat Tuğralı bir fermanı okumaya çalıştık. Hatamız olduysa affola arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bir dersimizin daha sonuna geldik. Lütfen derslerimizi paylaşmayı, tavsiye etmeyi unutmayın. Evet, Konya'dan Mevlana ve Şems Hazreti diyarından baki ve kalbi selamlar. Esselamu Aleyküm.